Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sonic Prime'ı konuşacağız. Evet, Netflix'in yapmış olduğu Sonic animasyonu sonunda izleyebildik. Ne kadar bekledik bu diziyi biz ya? 2 yıl mı? 2,5 yıl mı? Bayağı bir bekledik. Yani bu şeylerin artık düzenlenmesi gerekiyor ya. Hani bir iş duyurulduktan sonra artık 2 yıl 3 yıl beklemeyelim. <laughs> Bununla ilgili Neil Druckmann'ın bazı açıklamaları var. Malumunuz Last of Us Part 2 çıkışından 4 yıl önce duyuruldu. Sonra zaten oyunun başına gelenleri biliyoruz. Neyse, bu trajikomik bir şey. Bu da benim ufak bir sektörle ilgili yakınmam olsun. Ya bir şeyleri duyurduğunuzda çok uzatmayın arayı ya, değil mi? Birkaç ayda çıksın. <laughs> Neyse. Sonic Prime sonunda burada. Sonic Prime'ı izledik ve olumluyum. İyi. Sonic Prime'ı beğendim ben ya, biliyor musunuz? Evet. Belki şaşıracaksınız ama Sonic Prime'ı ben gayet beğendim. Bir Netflix işi olmasına rağmen ve bir Sonic işi <laughs> olmasına rağmen, biliyorsunuz Sonic işleri genelde son yıllarda nedenini bilmediğim bir şekilde çok kötü kötü oluyor. Sonic Prime öyle değil. Sonic Prime gayet keyifliydi, gayet güzeldi. Hatta diziyle ilgili olumsuz söyleyeceğim şeylerden biri de tek sezon olması. Hani devam sezonun daha yayınlanmamış olması olacak. Gayet keyifli izledim. Zaman nasıl geçtiğini anlamadım. Bu konuda beni de şaşırttı Sonic Prime. Harika ama mükemmel mi? Değil. Ama o kadar beklenti düşüktü ki ve o kadar kötü kötü şeyler izliyoruz ki son dönemlerde Sonic Prime'ın böyle gelmesi beni çok mutlu etti. Eksileri var. Onları konuşacağız. Ama genel olarak ben Sonic Prime'ı beğendim. İzlemediyseniz mutlaka izlemenizi öneriyorum. Netflix'te var şu anda yayınlandı. Hatta Türkçe dublajda vesaire geldi. Sonic Prime ilk duyurulduğunda bir story atmışım Instagram'da. Onu gördüm 2 yıl önce kadar. Hani Türkiye'ye gelir mi gelmez mi diye bahsetmişim. Türkçe dublajda gelmiş. Merakınız varsa bakabilirsiniz. Geldi. İzlemenizi kesinlikle öneriyorum. Özellikle Sonic seviyorsanız benim gibi Sonic hayranıysanız kesinlikle bir Sonic hikayesi izliyorsunuz. İlginç bir şekilde hani Sonic'i sağa sola çarptırmadan sonunda Sonic izleyebildik. Özellikle Sonic hayranları çok çok daha sevecek. Çünkü klasik hikayenin birazcık dışına çıkmışlar. Bildiğiniz üzere zaten hani fragmanlara vesaire baktıysanız paralel evrenlerden bahsediyor ve çok güzel. İyi bir konsept, güzel bir konsept. Şimdi isterseniz detaylıca girebiliriz. Genel olarak baktığımızda evet, güzel bir dizi olmuş. Güzel başladığını söyleyebilirim en azından ilk sezon için. Birinci sezon inceliyoruz. İkinci sezon çıktığında ikinci sezon inceleyeceğiz. Tek tek bölüm bölüm konuşmayacağım tabii. O dizi inceleme kısmı birazcık garip. Maalesef devamı geldiğinde devamını konuşacağız. Şey demek zor. Harika bir iş diyemiyorsunuz çünkü yarım bir iş. Birinci sezonun sonunda hikaye bitmedi. Girişini ve gelişmesini izledik. Girişi ve gelişmesi gayet güzeldi ama finalinde batırırlar mı? Onu artık ikinci sezonun videosunda konuşacağız. Ama ben birinci sezondan gayet memnunum. Keşke devamı hemen <laughs> çıksa diyorum. Şimdi genel olarak birazcık detaylardan bahsedelim. Ana senaryoyu ben gayet beğendim. Ana senaryomuz Sonic'in işleri batırarak paralel evren dünyasına girmesinden bahsediyor. Genel olarak dümdüz baktığımızda konu bu. Tabii işin içine böyle kaos zümrütü değil onlar. Kaos parçacıkları mı diyeyim artık, tam olarak hatırlamıyorum onların. Biraz oldu izleyeli. Çok detaylar kafamda yok. İşte Sonic de o parçaları toplayarak evreni eski haline getirmeye çalışıyor. Bu sırada da tabii paralel evrenler arasında geçiş yapıyoruz. Paralel evrenler arasında geçiş yaparken de paralel dünyalara tanıklık ediyoruz. Burada da tabii işte arkadaşlarımızın farklı halleriyle karşılaşıyoruz. Çok ilginç bir konsept olmuş. Hatta şöyle söyleyebilirim. Sonic'teki Cyberpunk bölümleri, Cyberpunk evreni bölümleri Cyberpunk'ın animesinden 10 kat daha <laughs> Cyberpunk ve güzeldi. <laughs> Bilmem anlatabildim mi?
Çok keyifliydi. Hani evrenleri çok güzel bükmüşler. Karakterleri çok güzel şekillendirmişler. Tails olsun, Knuckles olsun. Onların karakterlerinin farklı varyasyonlarını görmek çok keyifliydi. Her bölüm farklı bir diyara gidiyoruz diyebilir miyim? Yok. Sanırım her bölüm olmasa da ilk başta dizi kendini böyle episodik olarak tanıtıyor. İşte bir bölümde Cyberpunk evrenine gittim, bir bölümde Amazon ormanlarına gittim, bir bölümde korsan evrene gittim derken birden o evrenler birleşmeye başlıyor. Cyberpunk evrenindeki kötü karakterler kaos parçacığının nasıl çalıştığını falan çözmüşlerken ilginç noktalara gidiyor hikaye. Derken tabii <laughs> yarım bitiyor hikaye, öyle bir sıkıntımız var. Ancak genel olarak ben seçtikleri konsepti çok beğendim. Direkt olarak klasik bir Sonic hikayesi yerine farklı bir Sonic hikayesi anlatmaları. Ha, çok yaratıcı bir şey mi? Değil. Yani paralel evren hikayesi işte, çok bir yolu yok ama sevdiğimiz karakterleri bu şekilde izlemek benim çok hoşuma gitti. Aynı zamanda anlatım şeklini ve animasyon kalitesini de çok beğendim. Anlatım şekli gayet güzel, akıcı bir şekilde ilerliyor. Sahnelerde kopukluk yok. Diyaloglar gayet keyifli. Diyaloglar konusunda birazdan tekrardan gireceğim eksiler kısmında ama genel olarak keyifliydi. Animasyon kalitesi oldukça iyiydi. Beklediğimden çok çok da iyi. Geçişler olsun, renk paleti olsun, akıcılık olsun. Netflix gayet iyi iş çıkarmış. Hani izlediğinizde gerçekten beğeniyorsunuz. Çok fazla aslında hani ekrana baktığınızda çok böyle vay şaheser görüyorum. İşte ne bileyim Into the Spider-Verse'de olduğu gibi böyle aa işte kareyi durdurayım sağa sola bakayım, yok. Öyle bir şey değil tabii. Hatta sahneler bomboş. Sanki böyle Unreal Engine test room'unda gibi hissettiriyor birazcık bazı bölümler ancak güzel gözüküyor. En azından baktığında evet bu Sonic diyorsun, bu Knuckles diyorsun. Gayet o konuda memnunum. Şu konuda da çok mutluyum. Aksiyon sahnelerini çok beğendim. Bayağı bir aksiyon sahneleri koymuşlar ve Sonic koşsun abi işte, evet koşsun, Sonic'in koşusunu izlemek, sağa sola böyle spin dash atmasını izlemek gayet keyifli ve bol bol var. Kötü de değiller. O yüzden gayet keyifli bir şekilde izledim ve şunu zaten tekrar söyleyeceğim. Sonic izliyorsunuz. Şimdi Sonic izliyorsunuz ne demek? Karakterlerin kişilikleri bildiğimiz Sonic karakterler. Hani mesela Sonic filmini izledik ama böyle Sonic izliyoruz ama çok Sonic gibi değildi. Tails çok Tails gibi değildi. Knuckles zaten bambaşka bir kafadaydı. Bunda bildiğiniz Sonic izliyorsunuz abi. Sonic bildiğimiz Sonic, Amy bildiğimiz Amy, Knuckles bildiğimiz Knuckles. Paralel evrenlere gidiyoruz. Onlar zaten başka bir konu ama hani izlediğimiz ana kadro hani bildiğimiz ana kadro gibi davranıyor. Sonic'in tavırları olsun, hareketleri olsun, verdiği tepkileri olsun, olaylara gayet olması gerektiği gibi ve çok keyifli. Bu konuda da kesinlikle takdir ettim diziyi. Tabii bir yanda da Shadow var. Shadow'la Sonic'in ilişkisi vesaire de çok güzel. Onları izlerken çok keyif alıyorsunuz. Ne aradıysanız onu buluyorsunuz yani karakterlerde. O konuda bir sıkıntınız yok. Müzikler konusunda birazcık eksikti sanırım. Müzikle ilgili hiçbir şekilde kulağımda bir şey kalmadı. Müzik konusunda söyleyebileceğim bir şey yok. Oyun müziklerini de kullanmamışlar sanırım. Pek öyle kulağımda kalan bir şey yok. Normalde öyle şeyler benim kulağımda kalır ama sanırım müzikle ilgili çok fazla bir atılım yapmamışlar. Ama genel olarak hani bu temel hatlarıyla ben diziyi çok beğendim. Seslendirme konusuna geleceğim. Seslendirmeyi beğendim. Gayet güzel olmuş. Türkçe dublajdan bahsetmiyorum. İngilizce orijinal seslendirmesinden bahsediyorum. Bildiğiniz üzere orijinal kadro yok. Başka bir kadro seslendiriyor Sonic Prime'ı.
Güzel ama şöyle bir şey var ki sesler biraz sırıtıyor ya. Yani her ne kadar hani sevdiğiniz karakterleri izleseniz de insan yine o bizim tanıdığımız kadroyu, Roger abimizi vesaire arıyor. Yok maalesef o konuda birazcık evet sesler tam olmamış diyorsunuz ama öldürmüyor. Öldürmüyor. Yani yine bir benzerlik olduğu için çok fazla şey yapmıyorsunuz. Benim ilk gördüğüm eksilerden biri bu. Onun dışında mizahı konusunda pek beğenmediğim noktalar oldu Sonic Prime'ın. Çünkü Sonic Prime ne zaman böyle bir espri yapmaya çalışsa hep Sonic Boom'laşıyor. Bilmiyorum Sonic Boom'u ne kadarınız izledi ama çizgi filmdir Sonic Boom. Böyle hani Cartoon Network'te işte Nickelodeon'da vesaire yayınlanmış bir çizgi filmdir. Tabii yayınlandığı yerin dışında gerçekten çizgi film kafasında yapılmıştır ve esprileri çok basittir. Yani çocuklar gülsün diye yapılan esprilerdir onlara. Nasıl espriler? İşte aa düştüm gül hadi bakalım tadında. Sonic Prime'ın da mizahı birazcık böyleydi. O yüzden üzüldüm. İyi, iyi sahneler de vardı ama genel olarak mizahı konusunda pek mutlu sayılmam. Ama dediğim gibi bunlar ufak eksiler. Onun dışında hani böyle büyük genel olarak baktığımda genel seyir zevkimi etkileyen büyük eksiklikleri yok. Olması gerektiği gibi kendi çapında küçük bir iş. 10 üzerinden 10'lukmuş gibi anlattım ama hayır, hani illa bir puan vereceksem 7-7.5 arası giderdim. Zaten daha sonunu görmedik, daha puan vermek saçmalık ama ben ilk sezondan çok büyük keyif aldım. Deli gibi bir Sonic hayranıyımdır bu arada. Beni tanımayanlar için Sonic'i çok severim ve kötü Sonic içeriğine de katlanamam. Sonic filmlerini ben ağlayarak izledim. Ben berbattılar, <laughs> dayanamadım veya işte oyun kısmında Forces vesaire, yani yine ağlayarak oynadığım oyunlardandı. Ama Sonic Prime'ı ben kafamda onaylayabilirim ya. Evet, Sonic seviyorsanız izleyebilirsiniz. Ben gayet keyif aldım haliyle. Ve sanırım sevmediğim <laughs> noktalardan biri de yarım bitmesi oldu. Ya keşke diyorum Sonic filmi hiç olmasaydı. Şu ilk iki Sonic filmi hiç olmasaydı. Sonic Prime bir film olsaydı. Üf, ne kadar güzel olurdu. Ya çok güzel olmaz da güzel olurdu ya. Ben beğenirdim. Yani güzel olurdu. Hani tabii şirketler için hiç güzel olmazdı. Para kazanamazlardı ama benim için ben çok keyif alırım. Yani Sonic Prime işte bunu izledim falan derdim. Maalesef öyle olmadı. Dizi olarak geldi. Tamam olsun, o en azından hiç yoktan iyidir. Sonunda iyi diyebileceğimiz bir şey mi desem. Çünkü en son 90'larda çıkmış olan Sonic animasyonundan beri, animesinden beri pardon, böyle bir şey izlemedik. Sonic filmleri zaten çok kötü. Ve düşünüyorum gerçekten arada hiçbir şey yok. 90'larda çıkmış olan Sonic animesini izlemeyen varsa kesinlikle tavsiye ederim. Çok keyiflidir izlemesi. Metal Sonic falan kapıştığı bir animedir. Anime dediğim anime filmi, seri değil. Tek filmlik böyle Metal Sonic'le kapışıyor vesaire. Baya güzel bir film, keyifli bir film. Sonic izliyorsunuz orada da. O zamandan beri karşıma çıkan ilk iyi Sonic işi. Sonic filmlerini saymıyorum. Ve mutluyum yani, sevmediğim noktalardan biri de işte yarım bitmesi. Keşke <laughs> dizi olmasaydı. Bir sezon bitti şimdi. Ah, ağzımda tadı kaldı. Ya ben şöyle de bir sıkıntı var. İzlediğim şeyleri ben unutuyorum. Bu kadar silik bir iş olması. Ya bakın güzel bir şey ama Sonic Prime iyi, güzel ama aklınızda kalmaz. Yani öyle bir sıkıntı var. Yani çok belli başlı temelleri aklınızda kalacaktır. İkinci sezon geldiğinde muhtemelen ben birinci sezonu çoktan unutmuş olacağım. Keşke böyle olmasa, keşke. Ya da tek sezon olsun abi, işler tek sezon olsun. Mesela şöyle hani Sonic Prime sezon 1 olsun. Başladığı hikayeyi bitirsin. İşte o parçacık hikayesi bitsin. Sonic Prime ikinci sezonda bambaşka bir hikaye yazılsın. Böyle olması çok daha iyi olurdu ama tabii böyle işlemiyor. Biliyorum pazar böyle işlemiyor yani ikinci sezon için.
Ayrıyetten pazarlanacak, edilecek vesaire. Dediğim gibi sevmediğim <laughs> noktalardan biri yarım bitmesiydi ama ben ilk sezonda olumluyum. Umarım ikinci sezonda batırmazlar ama bu şekilde giderlerse niye batırsınlar? Nasıl batırabilirler? Animasyon kalitesini düşürebilirler ki böyle bir şey yapacaklarını hiç sanmıyorum. Aksiyon sahnelerini azaltabilirler. Daha ucuz diyaloglar girebilirler. Ana hikayeden sapabilirler. Hani bunları yapmadıkları hani aynı şekilde ilerlerlerse bozmazlar. Öyle hani bozulması kolay kolay olacak bir şey değil. Zaten hani şöyle duruyor. Kendi kendine yetiyor. Çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Sonic Prime arkadaşlar ilk sezon olduğu için çok anlatılacak bir şey yok. Dediğim gibi genel olarak beğendim. Animasyon kalitesi güzel, seslendirmesi fena değil. Keşke <laughs> daha uzun olsaydı dedirtti uzun zamandan sonra izlediğim bir şey. Genel olarak bu. Ucuzluk var. Ben övdüm diye gidip de böyle abi çok iyi bir şey izleyeceğim sanırım demeyin. Sadece keyifli ve iyi. Yani pişman olmazsınız izlediğinizde, özellikle Sonic hayranıysanız mükemmel olmadığını da söyleyebilirim tekrardan. Böyle ortalama tatlı bir iş olmuş. Ben artık Sonic işlerinde ortalama işe bile gayet razıyım. Çok eğlendim izlerken. İkinci sezon çıktığında birinci sezondan baştan başlamak beni üzmez yani unutursam. Onu söyleyeyim. Bu önemli bir detay. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Eğer izlediyseniz Sonic Prime'ı yorum yapabilirsiniz veya hani izleyip yarım bıraktıysanız beğenmeyenler de mutlaka olmuştur. Olabilir. O zaman şimdi benden bu kadar. İkinci sezonda görüşmek üzere.